Bakara Suresi. İyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. İnsanlardan öylesi vardır ki, dünya hayatı ile ilgili sözleri seni hayran bırakır. Kalbinde olana da Allah'ı şahit tutar. Aslında o en azılı düşmandır. Yanından ayrılınca yeryüzündeki düzeni bozmaya, kaynakları ve nesli yok etmeye çalışır. Allah düzenin bozulmasını sevmez. Ona Allah'a karşı yanlış yapmaktan sakın denince de günahıyla üstünlük taslar. Onun hakkından cehennem gelir. Orası gerçekten ne kötü bir yerleşim yeridir. İnsanlardan öylesi de var ki Allah'ın rızasını kazanmak için canını verir. Allah böyle kullarına karşı çok şefkatlidir. Ey inanıp güvenenler! Rabbinize karşı tam bir teslimiyet içinde olun. Şeytanın izinden gitmeyin. Çünkü o sizin için açık bir düşmandır. Açık ayetler size geldikten sonra ayağınız kayarsa bilin ki Allah daima üstün olan ve bütün kararları doğru olandır. Onlar sözleriyle seni hayran bırakan fesatçılar Allah'ın ve meleklerin bulut gölgeleri içinde gelmesi ve işlerinin bitirilmesi dışında bir şey mi bekliyorlar? Bütün işler Allah'a arz edilir.